Ters dolu 15. Yok artık aga çekmem tantana. Sürtük öndeyse Reco arkada. Anlamam dilinden hep laftalar.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bu videoda sizlerle Reco'nun Yok Stres isimli şarkısına tepki vereceğiz.
Yaşıyorum her anı sanki kombat yaptım yine bak oldu bomba. Basıyorum tam gaz vites sonda, hatun Porsche ben direksiyonda.
Bu şarkı normalde bir ay önce çıktı arkadaşlar ama ben dinliyordum evde bütün gün, dedim bari videosunu da çekeyim. Çıkmadan önce de kesitlerini bir yerden bulup dinlemeye çalışıyordum arkadaşlar, çok güzel şarkıydı diye. Tabi gittikçe biraz insan sıkılmaya başlıyor ama hala daha çok güzel şarkı olarak geliyor bana. Bu arada baktım arkadaşlar YouTube'dan, bu şarkıya galiba reaction çeken yok. Çok iyi o yüzden. Reco arkadaşlar ben seviyorum, böyle nadir şarkı çıkarıyor ama çıkardığı zaman da iyi şarkı çıkarıyor. O yüzden Reco Baba'yı seviyorum arkadaşlar. Şarkı çıkalı neredeyse bir ay oluyor ve bir ayda YouTube'da 100.000 olmuş arkadaşlar. Spotify'da baktım, Spotify'da 600.000. Neyse arkadaşlar, çok boş yaptık. Video like attıysanız, ayrıca kanalıma abone olduysanız tepki kısmına geçelim.
Bıktım artık herkesten, yeni aldım geldim merkezden. Şimdi geçtim her testten, sardım vurdum sen heveslen. Şaşmam artık hedeften, bak kahpeyi vuracağım 5 yerden. Ben 1.80 hiç vazgeçmem, yok pes etmem, asla bitmem hiç.
Arkadaşlar şarkının klibi çok eğlenceli değil mi ya? Bana öyle geldi. Ayrıca arkadaşlar Reco'nun sesi her türde şarkıya oturuyor. Adam drill yapıyor, oturuyor. Sonra böyle club tarzı yapıyor, gene oturuyor. Arabesk yapsa gene oturacak diye düşünüyorum yani. Devam.
Şimdi ise dostlarım rich, İzmir sahil Bodrum beach. Olamazsınız bana rakip, İşleriniz basit fakit. Ayıramam sizlere vakit, geri gelir hepsi nakit. Nakit yoksa çek yaz hiç, dert etmem bak full taktik. Vermem ses, yok stres, var adres, bol kontes. Taviz yok, çektim res, baba hep ters, dolu 15. Vermem ses, yok stres, var adres, bol kontes. Taviz yok, çektim res, baba hep ters, dolu 15. Yok
Arkadaşlar bu şarkının nakaratı şarkıyı 5-10 kademe daha yukarı çıkarmış bence. Baktığımız zaman arkadaşlar nakaratın sözleri aslında çok basit. Vermem ses, yok stres, var adres, bol kontes, taviz yok, çektim rest, baba hep ters, dolu 15. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sözler çok basit ama beatle öyle bir uymuş ki sözler çok eğlenceli bir nakarat olmuş. Devam.
artık aga çekmem tantana. Sürtük öndeyse Reco arkada. Anlamam dilinden hep laftalar. Her şey ortada asla saklamam. Yeni kargolar hep bir markadan. Okey aga teslimat tamam.
Arkadaşlar burayı izninizle bir daha dinlemek istiyorum çünkü bu en sevdiğim yeri burası şarkının.
Dolu 15. Yok artık aga çekmem tantana. Sürtük öndeyse Reco arkada. Anlamam dilinden hep laftalar. Her şey ortada asla saklamam. Yeni kargolar hep bir markadan. Okey aga teslimat tamam. Dost değil cano hepsi akbaba. Aslında bakarsan hepsi dallama.
Arkadaşlar ben şarkılarda şunu çok seviyorum. Böyle beat duruyor ve rapçi söylemeye devam ediyor. Sonra beat bir anda giriyor ya, öyle çok güzel oluyor arkadaşlar. Ya bu tekniğin bir ismi varsa yorumlara yazın, ben bilmiyorum. Bu arada arabalar da fena değil. Galiba bu Ford Mustang oluyor bu sarılı. Şu siyah da Maserati. Devam.
Berosar bize 300'lük, yetmezse de vallah 500'lük.
Lil Murda.
Geldiğimiz yer harbi çöplük, şimdi hayatımız dört dörtlük. Vermem ses, yok stres, var adres, bol kontes. Taviz yok, çektim res, baba hep ters, dolu 15. Vermem ses, yok stres, var adres, bol kontes. Taviz yok, çektim res, baba hep ters, dolu 15. Vermem ses, yok stres, var adres, bol kontes. Taviz yok, çektim res, baba hep ters, dolu 15.
Evet arkadaşlar, şarkımız bu kadardı. Şarkı hakkında arkadaşlar diyecek çok bir şey yok. Bence çok güzel bir şarkı olmuş. Ellerine sağlık Reco Baba diyoruz. Bu şarkı arkadaşlar club'da veya bir konserde çalsa herkes patlar yani. Bu arada gene terlemeye başladım, orada sıcak. Bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videoların devamı için like atıp hala kanalıma değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok eğlenceli ve bol yorumlu bir video oldu. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.